Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Müşterilerimizden gelen sorular, çok fazla soru var. En zorlandığımız soru şu: Yunanistan'da evler ne kadar? Ee, ne kadar, nasıl bir cevap vereceğimi bilmiyordum. Yunanistan'da evler ne kadar, Türkiye'de evler ne kadar? Bu soruya biraz cevap vermek istiyorum. Yunanistan iki bin, ben iki bin üç senesinde geldim buraya. iki bin sekiz senesinde buraya, burada bir büyük bir kriz oldu. iki bin sekiz senesi bu krizin başlangıcı oldu. O dönem, şimdi bu videoda biraz endeks konuşacağız aslında. iki bin sekiz senesinde yüz birim olan bir ev krizin sonunda, ki o krizden de nasıl çıktığımızı anlayamadım. iki bin on dört senesine kadar sürdü. Yavaş bir frenaj. Çok çok yavaş bir frenaj. Çünkü mülk sahipleri, daha doğrusu şöyle, Yunan, Yunanlılar kriz, bir krizin yönetimi konusunda çok tecrübeli bir e, halk değiller. Bizim gibi her on senede bir e, kriz e, burada e, yaşanmadı. E, ve o, o krizi de nasıl yöneteceklerini çok fazla iyi bilemediler. Bu e, iki bin sekiz senesinde çok fazla, çok büyük e, kira alan e, mal sahipleri e, o dönemde e, kira indirimi ile karşı karşıya geldiler. E, kira indirimini kabul eden oldu, etmeyen oldu. E, etmeyenler e, kiracılarını e, dışarı çıkardılar, e, bitirdiler e, kira anlaşmasını. Ve e, belli bir dönemde iki bin dokuzda, iki bin onda yavaş yavaş e, şehrin ışıkları sönmeye başladı. Karanlık oldu Atina. E, o günleri e, gün ve gün takip ettim. Çünkü buraya ilk geldiğim zaman hep sorduğum soru şuydu. Yunanistan çok büyük bir üretimi olan, sanayisi olan bir ülke değil. E, bu değirmenin suyu, suyu nereden dönüyor? E, diye hep kendime sordum. Hatta burada konuştuğum e, insanlarla e, bu düşüncemi paylaştığım zaman e, biraz e, biraz e, mobbing ile karşı karşıya geldim. E, sen kimsin de e, e, bunu e, irdeliyorsun, bunu soruyorsun tarzında bir yaklaşım background'da her zaman hissettim. E, iki bin üçten iki bin sekize kadar e, her şey, iki bin üçte e, para yağıyordu. Euro ya-, yağmuru vardı. O, o dönem e, Yunanistan Euro'ya geçti. E, öyle bir e, güzel e, bir e, bahar e, yaşadık. iki bin sekizde de tabii e, bu iş e, Sona erdi çünkü para, e, para Yunanistan, İngiltere, Almanya, e, Amerika diye bakmaz. Yani akış şekli e, bellidir. Bütün galakside de e, böyledir. Eğer üretemediğinden fazlasını harcıyorsan bu bir yerde e, biter ve orada bir e, problem oluşmaya başlar. E, krizlerin e, başı da her zaman etiktir. E, budur yani e, eğer ürettiğinden çok harcıyorsan bu bir yerde sona erer ki iki bin sekizde bu oldu. E, o dönem yüz, yüz birim olan bir mülk iki bin on dört sonunda kırk beşe düştü. Şu anda e, fiyatlar iki bin sekiz e, mertebesine e, geldi. Teknik e, analiz e, olarak baktığımız zaman. E, bugün de Kathimerini gazetesinde bir e, yazı var. Bu Nikos Rusanoğlu, Kathimerini gazetesinin emlakla alakalı e, yazarlarından bir tanesi. E, burada diyor ki e, iki bin sekiz e, fiyatlarını geçtik bile diyor bazı bölgelerde. E, şimdi Yunanistan'da evler ne kadar? Eski mi yeni mi detayına girmiyorum. Burada bir tablo var. Ee, bazı bölgeler bizi ilgilendiriyor, bazı bölgeler bizi ilgilendirmiyor. Bizim çoğu müşterimiz iki yüz elli bin euroluk bölgelerden ev almak istediği için biliyorsunuz Atina'da artık iki vites var. Bir tanesi beş yüz bin euroya oturum izni alabileceğiniz evler. Öteki bölgelerde iki yüz elli binle oturum izni alabileceğiniz evler. Buradaki listede Rafina var. Rafina iki yüz ellilik bir bölge. iki bin sekizde metrekare konuşuyoruz her zaman. iki bin yedi yüz iken şu anda metrekaresi üç bin altı yüz elli. Yerakas iki bin üç yüz elli euro iken iki bin yedi yüz yetmiş beş. Egaleo şu anda benim çok sevdiğim bir bölge Egaleo. iki bin euro metrekaresiydi iki bin sekizde. Şu anda iki bin altı yüz elliye geldi metrekaresi. Marusi iki yüz beş yüzlük bölge üç bin yüz, şu anda dört bin yüz euro metrekaresi satıyor. Kato Patisya bizi ilgilendirmiyor. O bölge biraz, Patisya bölgesi iyi bir bölge değil. Ambelokipi iki bin dokuz yüz euro metrekaresinden üç bin dört yüze çıktı. iki yüz ellilik bölge değil, beş yüzlük bir bölge. Neos Kosmos keza iki bin dört yüz elliden üç bin üç yüz elliye çıkmış. Paleopsihiko, Filosei, Paleopsihiko, o Psihiko bölgesi bizim Türkiye Başkonsolosluğu'nun bulunduğu bölge. Çok klas bir bölgedir. yedi bin yedi yüz elli euro metrekare fiyatından sekiz bin beş yüze çıktı. Glifada, herkesin bildiği Glifada, e, o dönem e, dört bin euro metrekaresinden şu anda yedi bin yedi yüz elliye e, çıktı. Çok büyük bir artış, yüzde yüze yakın bir artış. Eliniko enteresan bir bölge. Onu başka bir videoda konuşmak istiyorum. üç bin iki yüz elliden dört bin altı yüz elliye çıktı. yüzde kırk üçlük bir artış. Castella Pire, orada konuşulacak çok şey var. Castella dört bin beş yüze satarken şu anda beş bin yüzde. Bu oturum izni furyasından en çok faydalanan semtlerden bir tanesi. Daha da artacak. Bence çok çok pahalı olacak. Oturum izni beş yüzde olsa orada artık doğru düzgün bir ev bulamıyoruz Pire'de. Diğer videolarımda Pire ile ilgili düşüncelerimi bulabilirsiniz. Mikonos üç bin yedi yüz elli satarken iki bin sekizde metrekaresi şu anda yaklaşık on bin euro metrekaresi satıyor. Mikonos sanki başka bir ülke. Paros çok enteresan bir ada. Takip etmenizi, eğer adayla alakalı satın alma düşünüyorsanız Paros enteresan, Naxos enteresan, Angistri enteresan, Kea enteresan. Pire'de o dönem iki bin altı yüz elli euro metrekaresi satarken şu anda iki bin dokuz yüz elli. Çok iyimser rakamlar bunlar. Pire bence daha da pahalı. Pire'de şu anda e, Hiroşima diyorum ben. Hiroşima evleri var. Hiroşima Nagasaki evleri var. E, <laughs> onlar üç bin euro metrekaresi satıyor. Ben eve girerken artık utanıyorum. Yani tarihi bir evde olsa o tarihi eser değeri diye bir şey vardır. O bile olsa bu kadar olmaz. E, Pire'ye çok dikkatli yaklaşmanızı öneriyorum. E, oradan buradan duyduğunuz şeylerle e, iş yapmayın. Yunanistan'da evler ne kadar? Yunanistan büyük bir ülke. Türkiye kadar büyük bir ülke değil ama e, büyük bir ülke. Yunanistan'da semtler arasında da şehirler arasında da çok çok büyük bir fark yok. Yani sosyolojik anlamda e, ve güzellik anlamında çok büyük farklar yok. Tamam, lüks semtler var. Glifada öyle. E, Kifisya e, öyle. Kolonaki öyle. Ama bütün semtleri masaya yatırdığınız zaman semtler arasında büyük büyük farklar yok. Kötü semtler var mı? Var. E, ama genele baktığınız zaman e, çok çok büyük bir e, fark e, yok. E, bütün semtler, şehirler medyana, medyana yakın insan olarak da, yani sosyolojik anlamda da baksanız, demografik anlamda da baksanız e, durum bu. E, şu anda e, Yunanistan e, iki yüz ellilik bantı değil de e, yazlık evleri konuştuğumuz zaman e, orada ucuz e, kaldığını düşünüyorum. E, yazlık evlerde gerçekten e, Türkiye ile de kıyaslandırıldığında e, böyle bir e, durum e, söz konusu. E, diğer Avrupa şehirleriyle kıyaslandırılırsa e, Yunanistan e, Çok e, uygun e, bana göre. E, hatta burada bir e, gazetede bir e, haber var. Çok haber var e, emlakla alakalı. Yunanistan e, sanayisi çok yüksek e, bir yer e, değil. E, ama e, emlak e, emlak sektörü anlamında e, çok e, karlı ve çok e, çok güzel e, şeyler e, var. E, Vima gazetesinin e, Real Estate e, e, bölümlerinden e, bir tanesinde Stefania Suki, e, tanıyorum, çok e, ilginç bir kadın. E, hatta kendisine de e, bir ev sattık. E, diyor ki diğer Avrupa ülkelerindeki e, fiyatları e, karşılaştırıyor. Londra on sekiz bin dört yüz euro metrekaresi ortalama e, söylüyor lüks e, mülklerde. Milano on dört bin altı yüz, Roma on üç bin dört yüz, Lizbon on iki bin dokuz yüz, Berlin on bir bin yedi yüz, Atina on bin sekiz yüz euro metrekaresi. Bunu da e, Savills e, Prime Residential Index e, raporundan almışlar. Atina, Yunanistan'daki en pahalı e, yerler Mykonos, e, Atina'nın sahil kısmı, o Glifadalar, Vouliagmeni, Vula, Alimos, e, Kolonaki en pahalı e, yerler. Vouliagmeni'de şu anda bir evin, e, lüks bir e, evin e, metrekare fiyatı e, yirmi bin euro e, metrekaresi. Yunanistan'da evler ne kadar sorusuna verebileceğim cevap e, bu. Yunanistan e, yazlık yazlık evlerde bence e, şu anda ucuz. Eğer e, kendiniz e, gelecekseniz, kendiniz oturacaksanız, kendiniz tatil yapacaksanız e, yazlık evlerde şu anda Yunanistan e, bana göre ucuz. Ve e, yaşam standardı da çok iyi. Sadece fiyat olarak bakmayın, sadece evin e, durumuna bakmayın. E, orada yaşadığınız zaman e, yaşayacağınız hayatın da kalitesini e, değerlendirmeniz gerekir. E, Yunanistan'da evler ne kadar e, sorusuna e, çok yüzeysel şekilde verebileceğim cevap da e, budur. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.